Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün değişik değişik şeyler yapıyoruz ve Outlast korku oyununu oynayacağız. Ee, önceden oynamıştım. Biraz hatırlıyorum. Hatırladım, hatırladığım kadarıyla oynayacağım. Siz de artık biliyorsunuzdur. Yıllar geçti. Yaklaşık bir kaç yıl geçmiştir? Bir dokuz, sekiz dokuz yıl geçmiştir bu oyun çıkalı. Ee, şu an Outlast'ın ilk oyunu oynayacağız. Ee, bölüm bölüm gelecek büyük ihtimal. Ama hepsini çekmeye çalışacağım. Tabii ki de izlerseniz. O zaman başlayalım. Nightmare'da oynayacağım. Ee, Insane'de oynayamam. Çünkü Insane'de oynarsam bir öldüğümde yani oyunun başına atıyor arkadaşlar. Çünkü kaydetmiyor. Hiçbir yerde kayıt olmadığı için e, oyunun sona gelsem mesela orada ölsem oyunun sona tam gidecek zaman böyle sonlarında başa atıyor tekrardan.
Department of Agriculture Commissioner Salazar says changing weather patterns for livestock behavior.
Oyunun ilk başına atıyor.
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Sinir ediyor insanı. Çok zor. Çok onu yapamayız büyük ihtimal ama bir aşağısı yani Nightmare'ı kabus modunu yaparız büyük ihtimal.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Yapacağız.
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Arabadayız.
But do keep all pets and children indoors.
Mount Massive Asylum. Yani niye geliyorsa buraya. Eğer izlerseniz e, Mister D L C'si olan mister Devour'ı ve ikinci oyunu da çekerim. Hatta bunlar hepsini izle, Outlast'ın hepsini izlerseniz Resident Evil yedi, Village bunları da çekebilirim. Sizin artık size bağlı. Kamera vazgeçilmezi oyunun. Önce oynamıştım. Çok hatırlamıyorum. Şurada bir şey var mı? Bir şey yok. Nightmare modunda oynuyoruz. Açalım kapıyı. Nereden gidiyorduk biz ya? Şuradan gidiyorduk galiba. Aa, burada biri var.
Geç. Buradan gidelim. Tamam. Atmosfer beni çok gerdi. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Benim geleceğim zamanı mı buldunuz? Tövbe estağfurullah. Pil var. Güzel. Abi bu kamera aç. Bu ne ya? Ya tövbe tövbe. E ben buraya çıktım ya, hemen geliyor içeri. Ha! Ha! Böyle bir yer mi vardı ya?
They killed us. They got out. The very.
Aa, orada biri var. Aç kapıyı.
Little pig.
Ya ben az önce içeri girmedin mi sen ya? Ya az önce içeri girdi, şimdi geliyor aşağı attı beni ya.
And who are you, then?
Sen kimsin hacı?
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Kalk kalk. Şimdi gelecek az önceki canavar. Aa, hemen aa. Geliyorsun buraya bir de hemen aa diyor.
Hua! Burada bir yer var. Bilgisayar açık. Bilgisayar açık unutmuşlar. Yani burası çok kötü bir yere dönüşmüş. Ama orada oyna şurada işte ya. Otur oyna işte ya. Aa, burada bir şey daha var. Evet. Zaten bizi, bizim için hazırlamışlar zaten bunlar böyle. Getirmişler. Tövbe tövbe. Ne yapıyorsun sen? He? O kadar olay oldu. Ne yapıyorsun sen? He? Allah akıl fikri versin bunlara. Orada bir yere oturuyor. Security kontrol. Hacı sana ne oldu ya? Adam korkuyor. Yani bir bunları ya geliyorsun. Ne, ne bekliyorsun yani? Hiç mi duymadın? Burada gizli yol falan mı var? Yok. Bir tepki verir insan ya. Bak önüne geçiyorum bak. Bak önüne geçiyorum adama. Tepki vermiyor adam. Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah seni bildiği gibi yapsın. Üstüme atladı. Manyak. Git buradan ya. Git, gidelim buradan ya. Nereye gideceğiz şimdi? Burada bir yer mi var? Pil var burada. Nasıl ya? Nasıl daha taşıyamıyorsun ya? Taşıyamıyor. Büyük ihtimal şeyden dolayı. Night, Nightmare moddan dolayı. Buradan bir şey yapacağız. Tövbe tövbe ya. Değişik değişik şeyler yapmayın ya. Yani bu kadar zahmete girmeseydiniz abi yani ne yapmışsınız böyle? Yani bu kadar zahmet ne içindi yani? Çok çok zahmet etmişsiniz yani. Uğraşmasaydınız ya. Kendinizi niye yordunuz? Buralar nereye gidiyor? Oo. Her yere gösteriyor. Kimse yok. Güvenlikli. Çok güvenliyiz şu an. Kimse yok. Kapı kapandı. Kapı sesi geldi.
Ya sen nereden çıkıyordun yine ya? Tövbe estağfurullah. Saklan dedi. Saklanayım. Ben kaçarım. Ben kaçarım kardeşim. Allah belanı vermesin. Ben kaçarım senden. Sen yorulursun. Sen yorulursun yani. Merdivenden aşağı atlayalım o zaman. Kapat. Buradan. Kırdı ha. Sıçtık herhalde. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Buraya kadar. Ee, devamını sonra çekeceğim ve atacağım. Tabii siz izlerseniz, izlenme sayısı yüksek olursa, istediğim gibi olursa devamını atacağım. Burada kalalım. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.